Bir seyahat vlogumuzda daha beraberiz. Bu seyahatimizde başlangıç noktamız Sabiha Gökçen Havaalanı. Öncelikle Kazlıçeşme'den Gebze yönüne hareket eden Marmaray'a binerek Ayrılık Çeşmesi'ne varıyoruz. Ayrılık Çeşmesi'nden Sabiha Gökçen'e giden metroya aktarma yapıyoruz. Kiosklardan biletimizin çıktısını alıp bir sürü havaalanı kontrolü ve işlemlerinden geçtikten sonra Lyon Havaalanı'ndayız.
Karış karış Fransa'yı gezeceğimiz Fransa turu başlıyor. İlk durağımız Lyon. Biz buraya uçakla gece geldik ama Lyon'da havaalanıyla şehir merkezi arasındaki ulaşım en ucuz yolu tren. Gece tren seferleri olmadığı için havaalanında tren seferlerinin başlamasını bekledik. Şu an saat beş, ilk seferi bekliyoruz.
Fransa seyahatimizde sadece bir günümüzü Lyon'a ayırabildik. Sabahın erken saatlerinde vardığımız Lyon merkezi gezmek için akşam on bire kadar vaktimiz var. Herhangi bir konaklama yapmayacağımız için valizle de gün boyu gezmek çok zor olacağı için bu seyahatte sıklıkla adını duyacağınız Radical Storage uygulamasından depolama alanı kiraladık. Lyon'daki ilk işimiz de bagajımızı bırakacağımız yeri bulmak. Günübirlik Lyon gezimizin ilk durağı tabii ki de Notre Dame Bazilikası. Rhône Nehri'nin kıyısında yürüyerek önce Saint George Köprüsü'nü kullanarak UNESCO Dünya Miraslar Listesi'nde yer alan eski Lyon sokaklarında yürüyerek Notre Dame'a doğru ilerliyoruz. Bazilika'ya giden yolda biz merdivenleri seçtik. Ama merdivenleri zorlayıcı bulacak turistler için füniküler imkanı da mevcut.
İçerisine ve dış mimarisine hayran kalacağınız bazilika aynı zamanda size Lyon'u yukarıdan görme imkanı da veriyor. Gotik mimarisiyle dikkat çeken bazilika Lyon'un en turistik yerlerinden birisi. Bu bazilika Meryem Ana'ya teşekkür etmek amacıyla inşa edilmiş. Bunun iki sebebi olduğu düşünülüyor. Bunlardan ilki Meryem Ana'nın bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Fransa ve Prusya arasında gerçekleşen savaş yüzünden ortaya çıkan işgalde şehri kurtarması. Diğer ise Meryem Ana'nın bin altı yüz kırk üç yılında Black Death olarak bilinen veba salgınının tüm Avrupa'yı kasıp kavurmasından kurtardığına inanılması. Bazilikanın dört kulesi mevcut. Bu dört kulenin klasik felsefenin dört ana erdeminden olan bilgeliği, cesareti, nefse hakim olmayı ve adaleti temsil ettiği söyleniyor. Bazilika Meryem Ana'ya teşekkür etmek için oluşturulmuş olsa da Aziz Joseph'te düşünülmüş. Yer altında bulunan mahzen Aziz Joseph'e adanmış. Burayı haftanın her günü sabah yedi, akşam sekize kadar ziyaret edebilirsiniz. Giriş ücretsiz. Notre Dame Bazilikası'ndan sonra tekrar Old Town'a iniyoruz. Sıradaki durağımız Lyon Katedrali. Diğer adıyla Katedral Saint Jean Baptiste. Katedral eski Lyon'un görkemli tacı olarak da biliniyor. altıncı yüzyıldan kalma kilise kalıntıları üzerine bin yüz seksende inşaatı başlayan katedralin inşaatı bin dört yüz yetmiş altıda ka-, tamamlanmış. Katedral Vaftizci Aziz Yuanna'ya adanmış. Katedralde yer alan en dikkat çekici nesnelerden biri on dördüncü yüzyıldan kalma dokuz metre yüksekliğindeki astronomik saattir. Bu saat Avrupa'daki en eski saatlerden biri olma özelliğini taşımaktadır. Bir sonraki durağımız Lyon'un ünlü duvar resimlerinden La Fresque. Duvar resimlerinde sıradan insanları resmettikleri gibi aynı zamanda tarihsel referanslarına değinen resimler de mevcut. Bunlardan en ünlüsü Fransız ve dünya tarihine konu olmuş otuz Lyonlu ünlüyü içeren La Fresque. Bu duvarın önüne dikildiğinizde gastronomi dünyasından, sinema dünyasından ya da edebiyat dünyasından tanıdığınız birçok ismi görmeniz mümkün.
Lyon gezimizde yağmur da bize eşlik etti. Yağmura rağmen bir günlük süremizi çok iyi değerlendirerek Lyon'u dolu dolu gezdik. Artık bizim Lyon'dan ayrılma vaktimiz. Otobüs terminalimize geçerek bir sonraki durağımız için otobüsümüze biniyoruz. Fransa'nın devamını nasıl gezdiğimizi merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bu videoyu da likelamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.